Herkese merhabalar. Bu videoda Raspberry Pi'da Chromium browser'a bağlandığımızda ekranın gelip gitmesi ya da browser'a giremez problemini çözeceğiz. Öncelikle Vnc ile bir Raspberry Pi'mize bağlanalım. Buradan 192 168 43 254, bu bir önceki videoda oluşturduğumuz OLED ekran üzerinden görüyorum bu IP adresini. Bilgisayarımızın ismi Asus'tu. Şifre de 1'den 6'ya kadardı. 1'den 8'e kadardı muhtemelen şifremiz. Yanlış hatırlıyorum. Tamamdır, bağlandık. Şimdi buradan Chromium Browser açalım. Gördüğünüz gibi burada bir problem var Chromium Browser ile ilgili. Hemen terminal ekranına geliyoruz. Bunun sebebi acceleration yapması, yani daha doğrusu hızlandırma için ekran kartını kullanmaya çalışması. Buradaki bunu alt satıra ekliyor olacağım videonun. Şu an biz hızlandırma deaktif şekilde açacağız. Daha sonra bu hızlandırmayı kapatacağız. Şu eski olanı kapatalım. Hatta bu yeniyi de kapatalım. Tekrar girelim. Arka planda açık kalmasın. Gördüğünüz gibi geldi. Hemen buradan ayarlara gireceğiz. Tabii ki 1 GB RAM olduğu için çok yavaş ilerliyor sistem.
Çözünürlükten dolayı ekranı göremiyorum. Hemen buradan çözünürlük ayarı yapmam gerekiyor. Bu çözünürlük ayarını yaptıktan sonra muhtemelen resetlememi isteyecek benden. Ha, şöyle şu şekilde de inebilirmişiz aslında. Çözünürlük ayarını buradan ayarlayabilirsiniz. Onu göstermiş olayım en azından. Şimdilik ben çözünürlüğü hiç vakit kaybetmeden direkt buradan ayarlara geleceğim. Settings, Sistem. Şunu deaktif etmemiz gerekiyor. Bunu VNC'yi kapattık yanlışlıkla. Sağ üstten kapatalım. Şimdi tekrar açtığımızda problemsiz şekilde açılacak. Gördüğünüz gibi artık problem çözülmüş oldu. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi çalışmalar.